Merhaba sevgili izleyicilerim. Biz Hülya ile ben onları seyrediyoruz.
Hmm, hep toplamışsınız ya onu ya. Ya şunlar da büyüyorlar ya.
Baba kız da vişne topluyorlar. Bayağı azalttık vişneleri.
Tamam ya. E, gelsin artık hadi. Bırakalım artık tamam. Biraz daha olgunlaşsın bunlar. Ne olur?
Vişne topladık sıra büyüyor.
Biraz daha olgunlaşsın ya.
Küçük oluyor ama sonra topladık sıra irileşiyor.
Armudu da koparmışsın.
Biz de ergin
Anladım.
Armut da düşmüş.
olanları biraz topluyoruz. Akşam olunca yorulduk, biz kenara çekildik. O ikisi devam ediyorlar.
Tamam hadi zorlama ya. Boş ver.
Ya şurada buldum içeride.
Gölgede koyu gözüküyor. Güneşte koyu gözükmez onlar.
Tamam yeter annem, karanlıkta artık gözükmezler.
Ya tamam, bakıyorum var mı diye sadece ya. Bak şurada.
Kanalıma abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.
İki saniyelik video çekiyor burada.
Beğeni videolarınızı da bekliyorum.
Ne ayol?
Ya su akıyor lan bu şuna.
Eğer kanalıma abone olur destek verirseniz
Ha dur, ben de bir